Motto Futbol YouTube ekranlarından herkese mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Bugün M F yorumcumuz Ertuğrul Dalbastı ile birlikte Eskişehirspor Denizli İdmanyurdu maç öncesi değerlendirmelerinde bulunacağız. Öncelikle Ertuğrul, nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk, iyiyim. Sizleri sormalı.
İyiyim, teşekkür ederim. Hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Yayınımıza başlamadan önce Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Süper teşekkür butonuyla da bizlere destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlarımız bir anket başlattı. Ankette de oylarınızı bekliyoruz. Katıl üyesi üyelerine özel maçın skorunu doğru tahmin eden izleyicilerimiz takımın atkısını kazanma şansı elde ediyor. Bunu da hatırlatalım. Sizler de skor tahminlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Evet Ertuğrul, üçüncü ligde, Nesin'i üçüncü ligde altıncı haftayı geride bıraktık. Eskişehirspor Denizli İdman Yurdu'nu ağırlayacak ki Eskişehirspor'da bir taze kan değişikliği yapıldı. Teknik direktör gönderildi Serdar Göçerler. Yerine Hakan Şapçı geldi. Bunu konuşacağız. Ayvalık Gücü mağlubiyetini konuşacağız. Denizli İdmanyurdu dördüncü sırada kafaya oynayan bir takım on üç puanla. Eskişehirspor'da on puanla yedinci sırada bulunuyor. Öncelikle Eskişehirspor'dan başlayalım.
Ya tabii bu teknik adam değişikliğiyle öncelikle başlamak gerekiyor.
Tabii.
Ben e, teknik adam değişikliği yaşanmadan önce işin esası teknik adam değişikliklerinin özellikle e, kampı takımla beraber geçirmiş teknik adamın e, takımdan ayrılması noktasında itidalli davranılması noktasında e, görüş belirtiyordum. Burada da daha önce yaptığımız programlarda da aynı şekilde ifade etmiştim. Eskişehirspor'un bir teknik adam değiştirecekse ya seviyeyi yükseltmesi gerektiğini ya da e, Serdar Göçerler'in kendi içerisinde bir çözüm bulma yoluna gitmesini, Serdar Göçerler'in devam edecekse Eskişehirspor'da hali hazırda var olan sorunlara doğru çözümleri bulması gerektiğini düşünüyordum ama hani gelinen süreçte Eskişehirspor'un elde ettiği, ettiği sonuçlara baktığımızda ilk altı haftalık periyot aslında Eskişehirspor'un şampiyonluk iddiası e, doğrultusunda değerlendirildiğinde ya altıda altı yapması ya altıda beş yapması. Hani Uşakspor maçını belki dışarıda bırakabiliriz. Uşakspor iddialı bir takım. E, liginde e, zirveye oynayan takımlarından bir tanesi, bir oyun anlayışı olan takımlarından bir tanesi. Belki Uşakspor maçını dışarıda bırakabiliriz ama Onun dışındaki maçlarda özellikle son Ayvalık Gücü maçı gerçekten hani e, bir facia. Hani bütünüyle baktığımız zaman kadro tercihinden elde edilen sonuca kadar hani eksikliklere hocanın bakış açısı, o eksiklikleri onarma konusundaki e, bence beceriksizliği, yetersizliği Eskişehirspor'un nitekim böyle bir karar almasına sebebiyet verdi. Doğal bir karar. Hani e, bu, bu anlamda bu karar noktasında e, çok eleştirilebilecek bir boyut yok. Olumsuz anlamda eleştirilebilecek bir boyut yok. Bu teknik adam değişikliği aslında bu sonucun ardından çok e, beklendik bir şeydi. E, bence Serdar Göçerler'in özellikle Ayvalık Gücü maçında çıkan ilk on biri, çıkardığı ilk on bir anlayış, oyuncuları e, koyduğu yerler ve oyuncuların e, o anlamdaki zafiyetleri, hani e, savunma ikilisini böyle kurması beni çok şaşırttı. Mesela Bahadır Yıldırım'la Mustafa İnan her ikisi de e, stoper orijinli oyuncular değil. Hani Talha Özer zaman zaman hani o noktaya yardımcı oldu ama e, bütününe baktığımız zaman kadro tercihinde çok ciddi hatalar vardı. Hani ön hatta Kaan Baysal'ı e, bir kanatta bir santrafordan çok garip bir e, anlayışla sahaya çıktı. E, nitekim Ayvalık Gücü de aslında sezona çok da istediği gibi başlayamamış. E, yalnızca e, o ilk beş maçında yalnızca bir galibiyet elde etmiş bir takımdı. E, buradan bir mağlubiyet çıkarmak Eskişehirspor'un en istemeyeceği şeydi. Nitekim e, birilerinin de bu anlamda canı yanması gerekiyordu. Birilerinin rahat olmaması gerekiyordu Eskişehirspor'un durumu göz önünde bulundurulduğunda. E, fatura Serdar Göçerler'e kesildi. E, faturanın Serdar Göçerler'e kesilmesi dediğim gibi çok doğal. Ama ben e, yerine ikame edilen teknik adam noktasında şimdi Hakan Şapçı daha gelmeden e, bu anlamda üzerine çok ciddi bir baskı yüklememek, şayet e, düşüncelerimize itibar eden e, Eskişehirsporlu taraftarlar varsa o baskıyı yaratmamak, atmosferi olumsuz etkilememek isterim. Hani öyle bir e, olumsuz etkim olsun istemem. Ama hani dışarıdan baktığımda, dışarıdan e, objektif bir gözle baktığımda daha iddialı bir isme gidilebilir miydi? Üçüncü lig tecrübesi noktasında e, bir Ali A F K tecrübesi var Hakan Şapçı'nın. E, takımın kademe kademe üst e, liglere çıktığı süreçte takımın başındaydı. Sonra bir Manisa Spor dönemi, e, farklı farklı takımlarda çalıştı. Daha net bir isme gidilmeli miydi diye sorulsa, hani Hakan Şapçı mıydı, başka bir isim miydi e, bu işin ideali, başka bir isim mi olmalıydı diye sorulsa ilk aklıma gelecek isim Hakan Şapçı olmazdı. Ama e, takımın mevcut sorunlarını iyi gözlemleyebilirse e, yeni teknik adam, takımın özellikle o iskeleti kurgulama noktasındaki problemlerini, oyun anlamında isteğini, e, hücum yönündeki verimliliğini arttırmak noktasında bir e, etkisi olursa başarılı olur. Eskişehirspor'un aslında o sorunları gözle görülebilir sorunlar, anlaşılabilir. Dışarıdan bir gözle bakıldığında, doğru analiz edildiğinde çözümleri olan sorunlar ama E, Serdar Göçerler bu anlamda yeterli olamadı. Yeni teknik adam bu işi götürebilir mi? E, bunu da bir, bize aslında zaman gösterecek. Denizli İdmanyurdu maçı da e, zor bir başlangıç. E, ligin iddialı takımlarından birisi olması hasebiyle e, yeni teknik adamın çok başlamak isteyeceği bir e, müsabaka değil. Görevine başlamak isteyeceği bir müsabaka değil. Ama e, buradan elde edilebilecek iyi bir sonuçta teknik adamın hanesine pozitif anlamda da yazabilir yani işin açıkçası. Ben böyle bir başlangıç yapayım.
Peki, teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Teknik direktörü böylelikle değerlendirmiş olduk bu taze değişikliği. Peki Eskişehirspor geçen hafta zaten Ayvalık Gücü'ne iki sıfır yenildi. Buna da değindin. Bir geniş düşünceni alabilir miyiz?
E, dediğim gibi kadro tercihleri üzerinden bence yorumlanması gereken bir maç. Hani e, hiç beklemediğim bazı tercihler vardı. Yani Berk Zerenman'ı merkezde kenara yakın bir orta saha olarak değerlendirmek, Kaan Baysal'ı e, santraforda değerlendirmek, e, Batuhan Doğrukıran gibi bir alternatif varken hani Kaan Baysal'ı e, zaman zaman maçın içerisinde böyle bir e, değişim oldu. E, kendi aralarında o voleyboldaki bir sirkülasyon vardır ya, mevkiler arasında bir sirkülasyon oluşur. Onun gibi bir e, şey söz konusuydu ama hani bütününe baktığım zaman, tablonun bütününe baktığım zaman buradan ne kazanılmak istiyordu? Buradan Eskişehirspor'un yapmak istediği şey neydi? Serdar Göçerler'in kafası neydi? Hani e, düşüncesi neydi? Çok anlayabildiğim bir şey değil. Yani e, bundan daha iyi bir ilk on bir kesinlikle çıkardı. Yani sahaya bundan daha iyi bir ilk on biri çıkarırdın. Berk Zerenman'ı kenarda değerlendirirdin. Batuhan Doğrukıran'ı santraforda değerlendirirdin. Kaan Baysal merkezde dururdu. Zaten bu oyuncular hemen hemen belki sol kanatta yine istenildiği kadar net bir sol kanat profili bulunamıyor olabilir. Havuz her ne kadar geniş olsa da, kanat rotasyonu her ne kadar geniş olsa da büyük çoğunluğu e, sol kenarda ya ters ayaklı olacak ya derinde e, çok fazla katkı veremeyecek profiller oldukları için sol kanatta yine bir boşluk oluşacaktı ama e, hem merkez hem hücum bu anlamda organizasyonu e, pozitif olabilseydi, işleyebilseydi, geçişleri doğru yapabilseydi Eskişehirspor, Ayvalık Gücü kesinlikle, ben geçen haftaki programda da söyledim, yani maç önü programında da ifade ettim. Eskişehirspor'un mağlubiyeti aklından bile geçirmemesi gereken bir maçtı. Ayvalık Gücü e, yıpranmış bir e, camia bütünüyle e, geçtiğimiz yıllarda sürekli bir e, zirveye oynayış, zirvede mücadele etmenin ardından e, playoff'larda istediğine ulaşamayan bir takımdı. Bu sezona hiç iyi başlayamadılar. Altay e, karşısında berabere kaldılar. Nazilli Spor dışında galibiyetleri yok. Nazilli Spor'un ardından e, Ayvalık Gücü'nün galibiyet elde ettiği ikinci takım e, olarak Eskişehirspor'u yazdırmak bir teknik adam başarısızlığıdır. Serdar Göçerler'in yetersizliğidir. Ha, yineliyorum, daha önceki programlarda ben teknik adam değişikliği konusunda daha dikkatli davranılması düşüncesindeydim. Ama bu sonuç işi bir yerde hani bunun bir sonuçsuzluğa gittiğini, tek, bu teknik adamla işlerin e, yürüyemeyeceğini gösteren bir maç oldu. Ayvalık Gücü tebriği hak ediyor. Eskişehirspor gibi iddialı bir takıma karşı her ne kadar organizasyonu yetersiz, kadro tercihi yetersiz bir ilk on birle sahaya çıkmış olsa bile Ayvalık Gücü'nün buradan bir galibiyet çıkarması seyircisinden yoksun bir şekilde e, kıymetli. Onlar da kendilerini toplamak noktasında e, iyi bir e, netice elde ettiler. Eskişehirspor e, Denizli İdmanyurdu gibi iddialı bir rakibe karşı çıkacağı maçın öncesinde ki fikstür daha da daralacak, daha da ciddi rakipler de gelecek. Karşıyaka maçı halen bekliyor Eskişehirspor'u. Karşıyaka'ya, Denizli İdmanyurdu'na, Uşakspor'a gelirken, bu rakiplere karşı gelirken Eskişehirspor'un ihtiyaç duyduğu puanları toplamış bir şekilde gelmesi gerekiyordu. Eskişehirspor bugün bir üst lige çıkmak istiyorsa, ya Bursaspor'la Karşıyaka'nın geçtiğimiz sezonki rekabetini hepimiz hatırlıyoruz. Bursaspor'la Karşıyaka rekabeti her iki takım da asla yenilmediği için doğan bir rekabetti. Sürekli olarak o istikrarlı e, varlıklarını sürdürdükleri için, o periyodu iyi geçtikleri için var olan bir şeydi. Ha bu ligde dinamikler farklı işleyebilir. Takımlar birbirinden daha fazla puan alabilir. Belki geçtiğimiz sezona ihtiyaç duyulduğu kadar milimetrik hesaplar üzerinden dönen bir yarış olmaz. Eskişehirspor adına bu, bunun olması çok daha kıymetli olur. Çünkü şu ana kadar e, iki mağlubiyet ve bir beraberlikte puan bırakmış bir takım var Eskişehirspor söz konusu olduğunda. Ama e, Eskişehirspor'dan benim beklediğim veya bugün kime sorsanız Eskişehirspor üçüncü ligde ne yapar? E, bölgesel amatör ligden geri dönmüş, e, profesyonel liglerdeki varlığını e, sürdürme niyetinde, üst liglere çıkma niyetindeki bir Eskişehirspor ne yapar camiasıyla bütünleştiğinde, oyunu uygunsa ne yapar diye düşünüldüğünde bu periyodu altıda altı ile ya da altıda beş ile geçmesi gerektiğini e, ifade eder pek çok kişi, ben de dahil olmak üzere. Ayvalık Gücü maçı, İzmir Çorlu F K maçı e, Eskişehirspor'u sığdırdığımız bu yere Eskişehirspor'un yapmasını beklediğimiz e, veya bir futbol sever olarak Eskişehirspor'u Süper Lig'de, birinci Lig'de, birinci Lig bile ihtimal değil. Ben kesinlikle Eskişehirspor'un yerine Süper Lig olduğunu düşünüyorum ve defaatle ifade ediyorum ama e, bunu beklemem. Eskişehirspor'un bunu yapmasını temenni etmem, istemem. E, Ayvalık Gücü maçı da bu sınırlar içerisinde sığmayan, olmaması gereken bir sonuçtu Eskişehirspor adına. Ayvalık Gücü'nü tebrik etmek gerekiyor bu sonuç için.
Peki, teşekkür ediyorum. Biraz da Denizli İdmanyurdu cephesine değinmek istiyoruz. Bir mağlubiyetleri var. altı hafta boyunca sadece bir kez mağlup oldular. Zaten puan tablosunda yönetmen arkadaşımız rejimizden destek geldi ekranda. on gol atıp altı gol yemişler. dört avarajla on üç puan. dördüncü sıradalar playoff hattında. Tabii ki ligin çok başı. Hani bunlar için konuşmak için çok erken playoff için. Denizli İdmanyurdu cephesi de bu hafta mutlak üç puan parolasıyla sahada olacaktır. Onlar için de kısa bir düşünceni alabilir miyiz?
Şimdi Denizli İdmanyurdu bu sezona e, çok iyi başladılar. Uşakspor e, dışında e, bir mağlubiyetleri yok ve Eskişehirspor'un bu hafta mağlup olduğu Ayvalık Gücü'nde e, mağlup ettiler. Afyonspor'da mağlup ettiler. Bunlar aslında üçüncü lig seviyesi adına iyi sonuçlar. E, Eskişehirspor'un hakeza yenildiği İzmir Çorlu F K'yı mağlup ettiler. Ha, bir Nazilli Spor beraberliği var Denizli İdmanyurdu'nun hanesine yazan olumsuz olarak veya beklenmedik olarak niteleyebileceğimiz. Ama onların gidişatı da iyi. Geçtiğimiz maçta e, Afyonspor karşısında iyi bir sonuç elde ettiler. Özellikle Murat Torun'un attığı iki golle. E, oradan da Afyon deplasmanından da Afyon da bir aslında camia takımıdır. Birinci ligleri de e, birinci ligi de görmüş, üst ligleri de görmüş bir takımdır. Onlara karşı da önemli bir sonuç elde ettiler. Bence e, Denizli İdmanyurdu maçı Eskişehirspor'un e, ilk hedef maçlarından bir tanesi. E, bu geldiğimiz süreçte de Uşakspor maçından sonra Uşakspor maçını evinde oynadı. Denizli İdmanyurdu da evinde oynayacağı bir maç. Bu maçlar Eskişehirspor'un e, şampiyonluğa oynayacak bir takım mı yoksa playoff'larda orta sıralarda var olacak bir takım mı e, sorularını aslında cevaplayacak olan maçlar. Eskişehirspor'u bu alanda öne geçirecek olan, e, daha ön plana çıkaracak olan maçlar. Bir teknik adam değişikliği sonrası e, böyle bir maçla kapıyı açmak, Hakan Çapçı'nın böyle bir maçla camiaya merhaba demesi e, bir talihsizlik. E, buradan çıkacak sonuç işi işin rengini değiştirebilir. E, hem olumlu anlamda hem olumsuz anlamda. Buradan Denizli İdmanyurdu'na karşı mağlup olmak çok reel olmayan bir sonuç olmayabilir ama camianın sabrı düşünüldüğünde Eskişehirspor taraftarının Serdar Göçerler döneminden getirdiği o birikmişlik düşünüldüğünde Hakan Şapçı'nın ilk maçında mağlubiyetle tanışması camia nezdinde çok olumlu karşılanmayabilir, olumlu teveccüh bulmayabilir. Ama öte yandan dediğim gibi bunu başında da ifade ettim. Denizli İdmanyurdu'nu mağlup ederse Eskişehirspor e, belki yeni teknik adamın üzerindeki güven daha da artabilir. Daha ciddi bir e, şeyi, hayali, üçüncü ligde daha üst sıralarda olacağız hayalini daha iyi benimseyebilir. Bu teknik adamın da takıma katacaklarının e, olabileceğini düşündürtebilir. Zor bir maç olacak. Denizli İdmanyurdu maçı Eskişehirspor için kolay bir maç olmayacak. Eskişehirspor'un şu ana kadar e, ligde o ön alanda topu e, döndürebilmek, set hücumları yapabilmek, hücum verimliliği elde edebilmek konusunda olumlu sonuçlar elde edemediği maçlar çok fazlaydı. Denizli İdmanyurdu da öte yandan rakibini çok üçüncü, kendi birinci bölgesine çok yaklaştırmayan, yanaştırmayan, e, blok savunmayı doğru yapabilen takımlardan bir tanesi. Öte yandan iyi skorerleri de var. E, dolayısıyla e, hızlı hücum planlarını Denizli İdman Yurdu'ndan daha çok görme e, ihtimalimiz var. Eskişehirspor'da hızlı hücum planlarını doğru uygulayan İzmir Çorlu F K ve e, Ayvalık Gücü karşısında çok zorlandı. Zor iki müsabaka geçirdi. Zor iki doksan dakika geçirdi. Buradan iki mağlubiyet aldı. E, öte yandan Uşakspor da hakeza bu e, profile örnek gösterebileceğimiz e, maçlardan bir tanesiydi. Uşakspor karşısında evinde oynadığı, taraftarın önünde oynadığı bir maçta da önde götürdüğü ve e, işi daha iyi götürebilme imkanı olan ilk yarısının sonuna kadar dominant bir oyun oynadığı maçtan istediği sonucu elde edemedi. Dolayısıyla e, Eskişehirspor'un şu ana kadar oynadığı oyuna bütünüyle ters bir takım. E, zor bir müsabaka olacak. Eskişehirspor'un ve teknik adamın ekstra çözümler üretmesi gereken bir maç olacak. E, böyle değerlendirebilirim.
Peki, teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık yorumların için. Eskişehirspor cephesinde şuna değinmek istiyorum. Fuat Gölbaşı beklenen performansı gösteremedi ki ikinci ligde gerek ikide gerek üçüncü ligde isminden söz ettiren bir futbolcuydu. Performans düşüklüğünü neye bağlıyorsun?
E, şu anda zaten şey e, Fuat Gölbaşı sakat durumda. Takımda e, yok. O ilk maçlarda da zaten de, denilen, söylenilen şey doğru. Tez doğru. Bence de Fuat Gölbaşı'ndan da hatta bütün santrafor e, rotasyonundan da, hücumcu rotasyonundan da Eskişehirspor çok istediği şeyi sağlayamadı. Bunda hem Serdar Göçerler'in oyun anlayışının bir etkisi var. Serdar Göçerler topa sahip olma anlayışını e, benimsemişti genel hatlarıyla. Daha fazla e, top bizde kalsın anlayışını benimsemişti. Ama e, Serdar Göçerler'in göz önünde bulundurmadığı, Eskişehirspor'un bu rotasyonu adına göz önünde bulunduramadığı şey, merkezde rakibi daraltan e, takımlara karşı, özellikle dediğim gibi Uşakspor gibi, İzmir Çorlu F K gibi e, takımlara karşı o takımların uzun toplar üzerinden, hızlı kenar oyuncuları üzerinden e, yönlendireceği oyunu e, çok fazla göz önünde bulunduramadı. Buna dair bir e, paralel bir çözüm bulamadı Serdar Göçerler. E, bu olduğunda, bu sorun yaşandığında, bloklar arası mesafe açıldığında topu e, ceza sahası içerisinde, altı pasın içerisinde santraforuyla buluşturacak hücum, e, çizili hücum setini, çizili hücum planını da çok fazla uygulayamadı. Çünkü dediğim gibi e, merkezdeki o Tayfun Tatlı üzerinden box to box oyunu, bağlayıcı oyunu e, kurgulamak istedi. Ama savunmasıyla, arka plandaki çift pivot altılısıyla o aradaki blok açılınca oyun sette, oyun altı pasta, e, oyun ceza sahası içerisinde bir türlü o santraforla buluşamadı. Genelde de zaten ya merkez orta sahalarına ya kenar oyuncularından skor katkısı almak durumunda kaldı Eskişehirspor.
Ee, Akın Akman e, sakatlıktan döndü çıktı, geldi. E, problemler yaşadı. Yani o, o da aslında Eskişehirspor'un oyununa çok fazla istenildiği kadar adapte olamadı. Akın Akman'dan istenilen verim alınırsa mesela o kenardan oyuncusunu, santrafor oyuncusunu, hücumcusunu ya da arka alan koşusu yapan kenar oyuncusunu topla buluşturabilecek oyun kurma becerisine ve dinamizme sahip bir kenar oyuncusu ama dediğim gibi bu futbolda planlama aslında bir bütündür. Savunmadan, e, savunmanın birinci adamından hatta kaleciden santrafora kadar her şeyi detaylı bir şekilde planlamanız gerekir. Tümüyle e, takımın ilk on birinin hazır olması gerekir. Bir oyunu oynamaya hazır olması gerekir. E, sol kenarda eksiklik, merkezde e, bağlayıcı e, oyunu oynama eksikliği, bloklar arası bağlantının açılması, e, rakip takımların hem defansif orta saha oyuncularının hem bek oyuncularının o aralara girebilmesi, Eskişehirspor'un alanını kısıtlaması. E, aslında bu dediğim e, oyunu bütünüyle doğru oynama eksikliğinden kaynaklanıyor. Eskişehirspor ve Serdar Göçerler'in getirdiği periyotta yaşanan şeyler açısından. Ama yeni teknik adam bir şeyleri değiştirir e, veya devre arasına Eskişehirspor güvenli gitmeyi başarır. Devre arasında da gereken takviyeler yapılır. Bir sol kenar takviyesi yapılır. E, stoperde Ayvalık gücünde Ayvalık gücü maçında olduğu gibi e, bir merkez orta saha oyuncusunu, bir bek oyuncusunu stopere koymak zorunda bırakmayacak bir rotasyon oluşur ki hiç anlamadığım bir şeydi. Ben Arda Baran Çubuk gibi bir alternatifi varken, o oyuncuya da parlama imkanını verme şansı varken Serdar Göçerler'in niye bunu değerlendirmedi onu da anlayamadım mesela. Ha, e, konu bağlamından çıkarmayayım.
Evet.
E, dediğim gibi hem devre arasına takım iyi bir şekilde girer, gereken takviyeler yapılır ya da Hakan Şapçı var olan e, rotasyon üzerinden farklı bir formül çıkarır. Eskişehirspor'un hücum planı daha e, efektif olur, daha akışkan bir takım görürüz. O durumda e, belki santraforlarından da verim alabilir. Fuat Gölbaşı şu anda kadroda yok, sakat durumda ama Batuhan Doğrukıran var. E, bence çok fazla aslında bu rotasyonun içerisinde dahil edebilecek isimler var. Yani sıkıysan Akın Akman'ı da santrafor oynatırsın. Yani Eskişehirspor bunu yapabilecek bir havuza sahip. Sadece doğru parçalar doğru yerlerde değil. O doğru parçaları doğru yerlere koyulduğunda Eskişehirspor bir hücum verimliliği de edinebilir. Edinmeyeceği bir şey değil. Santraforlarından da verim almak e, buna bağlı bir şey. Bununla olabilecek bir şey. Eskişehirspor'un bu anlamdaki eksikliği e, bence temelde bu.
Peki, teşekkür ediyorum. İstatistiklere baktığımda e, Fuat Gölbaşı altı maçı sadece üçünde forma giymiş. Onda da gol atamamış. Peki son olarak maç skor beklentini alabilir miyim? Skor tahmini.
E, ben Uşakspor maçına benzer bir senaryo olacağını düşünüyorum Eskişehirspor adına. E, Eskişehirspor yönünden tabii ki Denizli izleyicileri, taraftarları da kırmayalım. E, Eskişehirspor yönünden buradan evinde e, taraftarıyla bütünleştiğinde, ki Eskişehirspor her zaman taraftarıyla iddialı bir şekilde bütünleşen ciddi bir taraftar kitlesine sahip bir takım, taraftarıyla bütünleştiğinde buradan E, ihtiyaç duyduğu skoru alması gerekir. E, ben şöyle bir tahminde bulunayım. Maçtan e, skor beklentim bir bir. bir birlik bir skor çıkacağını bekliyorum. Bu benim e, e, net temennim, e, net beklentim, düzeltiyorum, temennim değil. Ama e, olması gereken sonuç ya da e, olmaya gebe sonuç nedir diye sorulursa da bir sıfırlık bir Eskişehirspor galibiyeti de buradan çıkabilir diyeyim. Onu da e, alternatif bir senaryo olarak Hakan Şapçı'nın etkisini gösterdiği, Eskişehirspor'a dokunduğu senaryo olarak ya da e, takımın o motivasyonu sağladığı senaryo olarak ifade edeyim ama benim beklentim e, bir birlik bir maç olacağı, düşük skorlu bir maç olacağı yönünde.
Peki, çok teşekkür ederim değerli yorumların için. Bugün Motto Futbol yorumcumuz Ertuğrul Dalbastı ile birlikte Eskişehirspor Denizli İdmanyurdu maç öncesi değerlendirmelerinde bulunduk. Bizleri şu anda izleyen ve sonradan izleyecek olan Eskişehirspor taraftarları yeni teknik direktör Hakan Şapçı tercihini nasıl değerlendiriyor? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Mutlaka düşünceleriniz bizler için değerli. Arkadaşlarımıza bir anket başlattı. Ona da katılırsanız memnun oluruz. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirim süper teşekkür butonuyla da bizlere destekte bulunabilirsiniz. Son olarak da şunu aktarmak istiyorum. Saat yirmi bir kırk beşte milli takımımızın Gürcistan'la mücadelesi var. A millilerimize buradan başarılar diliyoruz. İnşallah galibiyette sahadan ayrılan taraf biz oluruz. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Farklı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.